Mutfağımdan herkese merhaba. Tam zamanı iken şöyle güzel bir ayva tatlısı yapalım dedim. Kanalıma baktım, bir sürü ayva tatlısı tarifim var. Ama normal tencerede düz ayva tatlısı yapmamışım. Düdüklü tencerede yapmışım, ayva reçeli yapmışım, yine düdüklü tencerede elmalı ayva tatlısı yapmışım. Ama düz, en klasiğinden tencerede bir ayva tatlısı yapmamışım. Onun için hemen yapalım, sizinle de paylaşayım istedim. Şöyle 3 tane ayvadan yapacağım ama size vereceğim ölçüleri istediğiniz kadar yapabilirsiniz. İsterseniz bir taneden yapın, isterseniz 10 taneden yapın. O ölçüyü ona göre vereceğim. Öncelikle ayvaların bir güzel kabuklarını soyarak işe başlıyoruz. Kabuklarını atmayacağız. Kabukları bizim için önemli. Tatlıya renk veriyor. Kabuklarını dediğim gibi atmıyoruz. Hemen tencerenin dibine yayıyoruz. Kıvamını ve rengini, çekirdekleri ve kabuğu veriyor. Şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Şöyle içlerini de alacağım. Bir kaşık yardımıyla da alabilirsiniz. Hemen limonlu suyu atıyorum ki kararmasın. Şimdi sıra çekirdekleri ayıklamakta. Çünkü bu çekirdekler çok değerli. Tatlının o böyle jel kıvamı var ya, işte onu veriyor. Bütün çekirdekleri de dibine koyuyorum. Ayva çekirdeğinden o jel yapısından dolayı tartlara doğal jelatin yapılıyor. Bir gün onu da sizinle paylaşırım. O da çok güzel bir bilgi. Aynı zamanda cilt maskeleri de yapılıyormuş. Onlar benim uzmanlık alanım değil ama yine ayva çekirdeğinden jel yapıyorlar. Çekirdekleri ve kabukları tencerenin dibine koydum. Böyle yayvan ve genişçe bir tencere kullanın ve ayvaları diziyorum. Şimdi dediğim gibi ister 2 ayvadan yapın, ister 6 ayvadan yapın. Her yarım, yarım kestik ya, bir tane yarım ayvaya 3 yemek kaşığı toz şeker. Şöyle tepeleme 3 yemek kaşığı her bir ayva için. Şekerini koyduk. Şimdi her bir yarım ayva içinde 1 çay bardağı su koyuyoruz. Tam garantili tarif veriyorum size. Her yarım ayva için 3 tepeleme yemek kaşığı şeker, 1 çay bardağı da su.
Bundan sonrası aslında damak tadınıza bağlı. Ben bir tane çubuk tarçın koyuyorum ve karanfil seviyorum ama hiç koymak zorunda da değilsiniz. Narla da yapabilirsiniz. Nar suyu kullanabilirsiniz. Vişne suyu kullanabilirsiniz. O zaman su yerine vişne suyu kullanacaksınız. Ben bugün renk vermesi için hibiskus kullanacağım. Nedir bu hibiskus? Yararları say say bitmez. Yani öyle yararlı bir bitki ve doğal renk veriyor. Pembiş pembiş bir renk veriyor. Ben bunu ayvada renk vermesi için kullanacağım ama yani her yerden bulabilirsiniz. Marketlerde o baharat bölümlerinde de var artık. Her yerde var. Bunun çayını da için çok faydalı. İnternetten araştırın. Göreceksiniz faydalarını. Ben şimdi bir tane çubuk tarçın atıyorum. Ve her bir ayva içinde şöyle biraz biraz hibiskus koyuyorum. Ne kadar renk vermesini istediğinize bağlı. Hiç yoksa ne olur? Sadece böyle suyla yaparsak, hiç hibiskus kullanmazsak ne olur? Yine de çekirdekler ve kabuklar mutlaka renk verir. Ama böyle pembe pembe o pastanelerdeki gibi olsun istiyorsanız, esnaf lokantalarında gibi olmasını istiyorsanız ya vişne suyu ya nar suyu ya da hibiskus kullanın. Karanfil de çok yararlı biliyorsunuz. Korona zamanı hepimiz bunu test ettik ve öğrendik. Hemen ağzınızda çiğnediğiniz zaman soğuk algınlığına da çok iyi geliyor. Zaten diş tedavilerinde de, diş ağrılarına da çok iyi geliyor. Zaten hemen uyuşturuyor ağzınızı. Evet, hazır. Şimdi kapağını kapatıyorum. Önce bir fıkırdatıyorum. Fıkırdadıktan sonra da kısık ateşe alıyorum. Onu böyle unutuyorum. Kendi kendine pişiyor. İşte yapımı da bu kadar kolay. Pişirme süresi veremiyorum çünkü her ayvanın sertlik derecesi farklıdır. O yüzden çatalla kontrol edeceğiz daha sonra. Tencereye koyduktan sonra ilk başta yüksek ateşte biraz fokurdattık. Sonra tencerenin kapağını açtık ve kısık ateşte pişirdik. Gördüğünüz gibi iyice renk değiştirmeye başladılar. Şöyle çatalla bakıyorum. O gayet güzel pişmişler. Çok azıcık kalmış. Şimdi ne yapıyorum? Şöyle üzerlerine de biraz suyunu attırıyorum. Bu durdukça jöleleşecek ve renkleri daha da koyulaşacak. Birazcık altını açıyorum. Biraz daha suyunu çektiriyorum. Daha sonra da servis tabağına alacağım. Suyunu da bayağı bir çekti. Bakın nasıl jöleleşti ve nasıl hepsi kıpkırmızı oldu. Soğudukça daha da kıpkırmızı olacak. Şimdi servis tabağına alacağım. Şu anda bile kıpkırmızı gözüküyorlar. Şimdi bu güzel tabii ki sosunu atamayız. İçinde kabuklar ve çekirdekler olduğu için şimdi onu da sıcakken süzeceğim. Çünkü daha sonra iyice jöleleşecek. İçinden almak çok güç olacak. Bakar mısınız şu renge? Şu anda bile jöle kıvamında.
İşte bakın harika, muhteşem bir jöle sos oldu. Şimdi üzerlerine biraz koyacağım. Artanı da kahvaltıda kaymakla beraber afiyetle tüketebilirsiniz. Şimdi de soğumaya bırakıyorum. Ayva tatlısı da soğudu. Bakar mısınız şunun rengine? Yani ye beni ye beni diyor. Fosforlu fosforlu görünüyor. En son ben altta kalan sosu, o jöleyi de üzerine sürdüm. Sürmek zorunda değilsiniz ama ben o jöleyi de çok seviyorum. İçini dolduruyorum onunla. Bakın burada da bu kadar arttı dediğim gibi. Gayet güzel. Bunu da kahvaltıda tüketebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bakın tam bir jöle. Bunları kurabiyelerinizde de kullanabilirsiniz. Doğal bir jöle. Peki bu ayva tatlısı ne ister? Tabii ki kaymak ister. Şöyle üzerine de bir kaymak koyalım. Şimdi tabii ki tadım zamanı. Bakar mısınız? Elma şekeri gibi pırıl pırıl parlıyor, kıpkırmızı. Aynı tatlıcılardaki gibi şöyle kaymağıyla alalım. Of, lokum gibi ya. Bakar mısınız? Bildiğiniz kaymağa takıldım ama size ayvanın yumuşaklığını şuradan şöyle göstereyim. Lokum lokum. Bildiğiniz bir lokum. Biraz şu kaymaktan almak istiyorum. Of. Tabii ki şu içindeki jöle de ayrıca güzel. Üzerine yerken şöyle alıyorum. Ve afiyet olsun. Jölesiyle, kaymağıyla, lokum gibi ayvasıyla tam bir ayva tatlısı oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında ufacık bir zil butonu var. İşte ona tıklarsanız eğer ben böyle yeni bir tarif paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, lezzetli mi lezzetli garanti tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.